Merhaba, ben TİNK Tasarım'ın icatçısı İbrahim Menli. Şimdi bahçeli bir evin açık balkonuna dekoratif P V C karo uygulaması yapacağız. Desenleri daha önce seçtik ve desenleri e, yapıştırmadan önce yapıştırmadan önce ne yaptık? Desen oluşumunu planlamak için önce yerlerine böyle koyduk. Desen geçişleri, desen aralıkları. Biz istesek tabi tamamını bu şekilde birleştir yapabiliriz. Ama burada birleştirmeden mevcut karonun içine daha farklı bir şekilde uygulayacağız. Şimdi böyle bu şekilde planlamasını yaptıktan sonra tek tek karoları alıyoruz. Arkasındaki koruyucu bandı çıkarıyoruz ve şu şekilde daha önce kaldırdığımız şekilde ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Evet. Bu açık balkonda bu P V C dekoratif karolar yıllarca yerinden çıkmadan kullanılabilecek, burayı süsleyecek, yağmurdan, kardan, sudan, silinmekten, deterjanla temizlenmekten herhangi bir şekilde renkler solmayacak, etkilenmeyecek ve dış hava koşulları da bunların ne renklerine ne de yapışkanlık kalitesinde bir bozulmaya sebep olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi bu sırayı yaptık. Şimdi devam ediyor ikinci sırayı, üçüncü sırayı ve alt sıraya geçeceğiz. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Desenler. P V C karo uygulamamızın son panosunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir köşe var. Bir herhangi bir makasla çizerek ölçü alıp bu kenar burada boşluk bıraktık ve şimdi o kestiğimiz, daha önceden kestiğimiz parçamızı da desen devamlılığı sağlayacak şekilde yerleştirdik ve gördüğünüz gibi son on beşe on beş ölçülerindeki geometrik desenli de-, dekoratif pan-, karomuzu yerleştirdik ve desen tamamlandı. Evet, balkonumuzun bu köşesini TİNK Tasarım'ın dekoratif P V C karolarıyla güzelleştirdik. İleride diğer alanları da yeni desenlere satın alarak tamamlamaya çalışacağız.